Değerli izleyiciler, Başkan Recep Tayyip Erdoğan Katar ziyareti dönüşünde uçakta açıklamalarda bulundu. İç siyaset ve dünya kamuoyunu yakından ilgilendiren konu başlıkları hakkında çarpıcı açıklamalar yapan Erdoğan, emeklilikte yaşa takılanlar tartışmasına da değindi. Türkiye'ye bir kazanımının olmadığını belirtti. Şimdi Erdoğan'ın açıklamalarını da bir yandan ekranlarınıza taşıyıp e, seslendirmek isteriz. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu fazla uzun sürmez. Kısa bir süre sonra bu olayın nasıl bir manipülasyon, ülke ekonomisini çökertmeye dönük nasıl bir adım olduğunu herkes kabul edecek ve bunun karşısında durmaya başlayacak. Bunun ülkemize bir kazanımı yok, kaybettirir. Şu anda İskandinav ülkeleri artık bu işten vazgeçme noktasına geldiler. Emeklilikte yaş olayını yetmişin üstüne çıkarıyorlar. Bizde ise tam aksi. Kaldı ki Bay Kemal kendi döneminde emeklilik yaşının yükseltilmesini savunan birisidir. Fakat burada tamamıyla siyasi davranıyor. Buradan ne elde ederiz diye bakıyor ve böyle bir tezi savunmaya çalışıyor dedi Başkan Recep Tayyip Erdoğan. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun E Y T'ye bugünkü yaklaşımı malumunuz. Arşivi taradık. Şimdi biraz geçmişe gideceğiz. E Y T'ye karşı bugünkü tutumuyla alakalı çelişkilerini göreceğiz C H P liderinin.
bin dokuz yüz altmış dokuzlardan itibaren başlayan ve borçlanma yasalarıyla geniş bir kitleyi çok düşük bedellerle emeklilik hakkı kazandıran yasalar. Bu yasaların getirdiği ciddi yükler ve bu yüklerin getirdiği finansman darboğazı. Bunun sigortacılık dilinde aktif pasif dengesizliği söz konusu. Yani çalışanlarla emekliler arasında ciddi bir dengesizlik var. Dört çalışanın, asgariden dört çalışanın bir emekliyi beslemesi gereken bir ortamda bugün Sosyal Sigortalar Kurumu bir nokta dokuz çalışanın bir emekliyi besler duruma gelmesini bu noktaya getirmiş. Bu dengesizlik tabii doğal olarak bizim finansman darboğazımızın temel noktası oluyor.
Yapılacak olan düzenlemeyle bu süre kadınlar için yirmi tam yıl, erkekler için de yirmi beş tam yıl prim ödendikten sonra ancak emekliliğe hak kazanmalarını öngörüyor. E, yasanın yürürlüğe girdiği andan itibaren e, birdenbire beş bin iş günü dokuz bin iş gününe veya yedi bin iki yüz iş gününe çekilmiyor. üç yıllık bir geçiş var. dördüncü yılın sonunda yedi bin iki yüz ve dokuz bin iş günü esası yürürlüğe girmiş olacak. Yani kademeli yumuşak bir geçişi öngörüyor yasa. E, yaptığımız ilk hesaplamalar bu yılın sonuna kadar yaklaşık bir yüz bin civarında kişinin e, ekstradan e, emekli olacakları ve Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan maaş talep edecekleri yolunda.
E, Sosyal Sigortalar Kurumu'nun bugün içinde bulunduğu darboğaz e, emeklilik yaşının sadece uzatılmasıyla çözülecek bir olay değil. Çünkü şu anda mevcut e, aktüeryal dengemiz çok bozuk. E, bu soruna sağlıklı çözüm getirmek için e, sosyal yardım zammı uygulamasının kaldırılması ve mutlaka e, genel bütçeden Sosyal Sigortalar Kurumu'na e, devlet desteğinin olması zorunlu. Yarın bir yasa çıktı diyelim ve sosyal güvenlik sistemi düzeldi. Fakat burada biriken fonlar yarın yine kontrolsüz olarak harcanacaktır. Yani ya erken emeklilik çıkarılacaktır veya borçlanma yasalarıyla. Bunun için bir arkadaşımız söz etti. Anayasaya mutlaka bir hüküm koymak lazım. O hükmün de şöyle olması lazım.
Kaynak göstermeden.
Parlamentoya sevk edilen tüm sosyal güvenlik yasalarının gider artırıcı hükümleri için kaynak gösterilmeden yasa sevk edilemez. Bu bugünkü bütçe kanununda da vardır. Yani eğer siz sanatçıları mı borçlandıracaksınız, borçlandırın ama hükümet mutlaka kaynağını göstermek zorunda.
E Y T meselesini konuşacağız. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'le birlikteyiz. Faruk Erdem, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Şimdi az önce C H P lideri dönemin S S K Genel Müdürü'nün açıklamalarını dinledik.
Doğru.
İzleyicilerimiz için bir kez daha altını çizelim. Barkomuza da taşıdık zaten o açıklamaları. yirmi bir on bin dokuz yüz doksan ikide yaş yükselmezse bu kara delik büyür, bu gidişle emeklilere maaş bile ödememiz mümkün değil demiş. bin dokuz yüz doksan dört yılına bin dokuz yüz doksan dört yılına gelindiğinde yüz trilyon borcu olan S S K'yı ancak geç emeklilik kurtarır.
Çok doğru söylemiş, doksan iki yılı için.
Şu durumda altmış yaş şart demiş. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında emekli sayısı her yıl yüzde üç buçuk artıyor. Emeklilik yaşı seksen de olsa S S K kurtulamaz demiş ki bu açıklamanın manşetlere de yansıdığını e, görüyoruz. Onu da izleyicilerimize paylaşıyoruz. iki bin on sekizde ne diyor peki? Emeklilerin hakkı gasp ediliyor, emeklilik yaşının düşmesi gerek. iki bin on dokuza gelindiğinde de E Y T'liler hiç meraklanmasınlar, onların sorunlarını çözeceğiz açıklamasını yapıyor Kemal Kılıçdaroğlu. İzleyicilerimiz de muhakkak ki takip ediyorlar. Ve ülkelere göre emekli olma yaşlarına dair de bir barko hazırlığı yaptık biz siz gelmeden önce e, Sayın Erdem.
Buyurun.
Onu da izleyicilerimizle bir yandan paylaşıyor olalım. E, Türkiye ile de bir kıyaslama imkanını buluruz belki. E, Japonya'da Japonya'da kadınlar ve erkeklerde bir yaş farkı yok emeklilik açısından.
O E C D ülkeleri. Doğru.
altmış beş yaşında emekli oluyorlar. Danimarka'da da aynı, Finlandiya'da da aynı, Almanya'da da aynı. İsviçre'de kadınlar altmış dört, erkekler altmış beş yaşında emekli olabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde kadınlar altmış beş, erkekler altmış altı. İtalya'da kadınlar yine altmış beş yaşını birkaç ay geçirdikten sonra emekli olabiliyor. Erkeklerde de altmış altı yaşının biraz üstüne çıkmaları gerekiyor. İzlanda'da kadın ve erkekler altmış yedi yaşında emekli oluyor. Norveç'te de yine emeklilik yaşı hem kadınlar hem erkekler için altmış yedi. Peki Türkiye'de durum nedir?
Doğru.
Değerlendirmenizi alayım hemen Faruk Erdem.
Şimdi tabii burada e, bize yakın ülkelere de baksanız, Yunanistan gibi, Macaristan gibi hani gelişmekte olan ekonomilere de baksanız orada da altmış beş ve üzeri görüyorsunuz. Hı hı. Türkiye bunların içinde, yani O E C D ülkeleri içinde en genç emekli eden ülke konumunda şu anda. O da doksan dokuzdan sonra sigortalı olan arkadaşlarımız için geçerli. elli sekiz kadınlar, erkekler de altmış yaş. Tabii şimdi S S K doksan iki yılında yaş şartını kaldırmış o zamanki işte Demirel hükümeti. Ee, sonra işte Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu'nun sözlerini e, okudunuz. Belli ki bu altmış yaş meselesi doksan dokuzdan sonra geldi. Kılıçdaroğlu bu işin mimarı belli ki, yani onun üstüne çalışmış. O döneme baktığınız zaman bugünkü rakamlarla S S K'nın zararlarını bir hesap yapılıyor. İşte üfeyi tüfeği düşündüğünüz zaman elli milyar liralık bir zarar söz konusu ki bunun için Türkiye otuz milyar dolar borçlanıyor yani ülke. Dolayısıyla hani bu zarar o erken emekli, o popülist politika yüzünden olmuş. Şimdi şu tabloyu verdi arkadaşlar, benim elimde de var. Ee, şu tablonun anlamı şu. Şimdi şu algı yapılıyor Banu Hanım, onca onu düzeltelim. bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce sigortalı olanlar kendilerine emeklilikte yaşa takılanlar diyorlar.
Evet.
Yani şu tabloda sigorta tarihleri olan arkadaşlarımız. Hı hı. Sanki bu arkadaşlarımız altmış yaşında emekli olacakmış gibi de bir e, algı oluşturuyor. Hı hı. Halbuki işte görüyoruz. E, bu erkeklerin tablosu hı hı. kırk dört yaşından başlıyor, elli sekiz yaşına kadar geliyor. Nerede altmış yaşına geçiyor? dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra.
doksan dokuzdan sonra.
Yani dokuz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olmuş, kendisine E Y T'li diyen herkes ellili yaşlarda ortalama emekli oluyor şu anda.
Yani kimse altmış beşi falan beklemiyor erkekler için.
Kimse altmışı da beklemiyor, altmış beşi de beklemiyor. Hatta kırklı yaşlarda emekli olanlar da var bu grupta. Dolayısıyla hani burada bir altmış yaşa çıktı şey yok.
Yani bu tabloyu biraz daha detaylandırmakta fayda var aslında.
Evet.
Bunlar önemli bilgiler. Mesela bin dokuz yüz seksen üç ile seksen beş yılları arasında işe girişi olan bir e, erkek çalışan kırk sekiz yaşında beş bin iki yüz yirmi beş günü e, prim gününü tamamladıysa emekli oluyor.
Çalışın. Doğru. Doldurarak. Aynen.
Yine mesela seksen dokuz...
Ki o da çok affedersiniz, yani buradaki beş bin iki yüz yirmi beş gün de yirmi beş yıl etmiyor. yirmi beş yıl dokuz bin gün ediyor. Neredeyse yarısı. Yani on üç, on beş yıl kadar çalışıp, yani on beş yıl prim ödeyip kırklı yaşlarda emekli oluyorlar şu anda. Yani bu arkadaşlarımız aslında geç emekli olmuyorlar, genç emekli oluyorlar. Yani ellili yaşlar şu anda genç. Buyurun.
Şimdi bu yaşlarda işe giriş yapmış olan vatandaşlarımızın çok büyük bir bölümünün emekli olduğu varsayımıyla hareket edelim istiyorum.
Doğru.
doksanlı yıllara gelelim. Örneğin doksan bir doksan iki yıllarında işe giriş yapmış bir erkek çalışan elli üç yaşında, doksan iki doksan dört arasında işe girişi olan bir erkek çalışan elli dört yaşında, doksan dört doksan beş arasında işe girişi olan bir ilk S S K'lı olduğu yılların bu tarihler arasında olan bir erkek çalışan elli beş yaşında, elli altı yaşında emekli oluyor.
Evet.
Bu erkekler için maksimumda altmışa kadar çıkıyor zaten.
Emekli ol. Doğru.
O da dokuz Eylül.
Kadınlara bakarsanız da otuz sekizden başlıyor kadınların emeklilik yaşı. Yani otuz sekiz yaşında emekli olma imkanı vardı bir kadının, dokuz Eylül doksan dokuzdan önce sigortalı olmuşsa. Hı hı. Ve dediğim gibi primler de yirmi beş yıl o geçen süreyi anlatıyor. Yani primleri gördüğünüz gibi on beş yıl civarında çalışan birisi yirmi beş yıl bekleyip ellili yaşlarda emekli olabiliyor. Şimdi bu algı şöyle oluyor. Ya işte dokuz Eylül doksan dokuzda bir anda değişti her şey, iyiydi. Sizin için değişmedi. Şimdiki gençler için değişti. O da az önce verdiğiniz O E C D ülkelerinin de altında altmışlı, altmış yaşında erkekler emekli olacaklar. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Sizle zaman zaman programlarda konuşuyoruz. Evet. Ee, yılını tamamlamış, yaşı da dolmuş ama primi eksik. Hı hı. Şimdi bu insanlar da kendilerine emeklilikte prime takılan